Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakterleri kaç yaşında diye bakacağız. Shelly ile başlıyoruz. Shelly bir otuz, eğer yanlış ya yaptıysam tam yorumlara yazınız. Shelly, Shelly bir otuz bir yaşında gibi duruyor.
Let's go get him. Yippee! Let's do this.
Nita bir, bir on yaşında falan. Colt, Colt otuz beş ay otuz üç yaşına benziyor.
Bulldozer!
Bull'a gelirsek otuz sekiz yaşında gibi falan.
Game on.
Bir normal Brock'a bakalım.
Got wrecked.
Şimdiki Brock yirmi iki yaşında da gibi duruyor.
Boombox, baby.
Eğer yanlış söylediysem ne olur yorumlara yazın. Üf, kötü. O.
Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. En son Brock'ta kalmıştık sanırım. El Primo bir bir otuz otuz dokuz yaşında gibi. Barley'e geldiğimizde dede olmuş artık. seksen sekiz yaşında gibi. Dede olmuş artık zaten. Poco'ya gelirsek zaten iskelet. O yüzden yüz seksen beş yaşında Poco.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa otuz beş yaşına benziyor.
Time to get constructive.
Jess, Jessie bir sekiz yaşında gibi. Dynamike dede olmuş. De, Dynamike
I've got a short fuse.
bir seksen bir seksen Barley seksen bir yaşında bence. Vazgeçtim seksen sekizden. Dynamike Mike seksen yedi yaşında gibi duruyor. Tik. Tik'e gelirsek bir bir otuz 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 yaşında gibi. Çünkü o kadar kısa olduğuna bakmayın. Yorumlara yazarsınız. Doğru, eğer doğru mu bildim yanlış mı? sekiz bit eski bir oyun makinasına benziyor. O yüzden doksan dokuz yaşında olsun hadi. Çünkü eski bir oyun makinasına benziyor. Rico yirmi üç yaşına benziyor.
Roll the fence.
<laughs> Darryl yirmi, yirmi yaşında. yirmi yaşında Darryl.
Bye bye.
Penny on sekiz yaşında gibi.
Rocks the nation.
Carl, Carl, Carl da yaşlı biraz. Yani Carl'a bakarsak bana göre seksen dokuz yaşında.
It's gorilla time!
Jackie yirmi dokuz yaşında gibi.
Get 'em, Spooky!
Gus Gasby on bir yaşında falan.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Emz yirmi üç yaşında olabilir.
Time to punch some rubber.
Sutu Sutu yirmi bir yaşında gibi görünüyor. Piper Piper yirmi Piper, Piper da Daryl gibi yirmi yaşında. Aa, arkadaşlar sanki bir gizem fark ettim. Piper uçuyor mu sence? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar la, lara kusura bakmayın. Frank yaşlı adam olmuş ya. Bir, bir, bin iki yüz yaşında gibi. bin iki yüz yaşında Frank.
Lol.
Edgar on beş yaşında gibi.
Things exploding! Grostoska.
Grom yirmi iki yaşında falan.
Bonnie and Clyde are going for a ride!
Arkadaşlar Nani, Nani de yedi yaşında falan.
Şimdi Bonnie'ye geldiğimizde Bonnie bir dokuz, bir sekiz yaşında falan.
I'm so manky.
Eş, eş yıllar, yıllardır yapma.
Welcome to the Rat Race.
Eş yıllardır çöpçüye benziyor. Bakın bakın. Arkasında çizim bile var. Üstlerinde çöpler. O yüzden yüz, yüz yaşında.
Time for an argy bargy!
Sen yani yaşlanmış. yetmiş, yetmiş yedi yaşında da gibi sende.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Mandy'ye geldiğimizde de yirmi yaşında gibi o da.
Obey rules like a boss.
Larry ve Levri'ye geldiğimizde yıl, sanırım yıllar yıllardır çalışıyormuş gibi geliyor bana. O yüzden arkadaşlar sence Larry ve Levri eski de değil. O zaman bir elli yaşında diyelim. Ay, Larry yirmi üç yaşında, Levri, Levri de yirmi iki yaşında gibi.
Hashtag winging.
Angelo artık yani ne bileyim sekiz yüz seksen, sekiz yüz seksen sekiz yaşında mı, mı ki?
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Berry'de bir, biraz ten renklik var, o yüzden gerçek yüzünü göremediğimiz için bir Bir otuz yaşında diyelim Berry'e de. Ya da otuz sekiz, ay otuz sekiz, tamam otuz sekiz yaşında.
Fly free, my pretties!
Mortis de Frank gibi yaşlı, o yüzden bin yüz bin yüz seksen yaşın, yaşında olsun.
Let's go, come on, zip zip!
Max yirmi iki yaşında ve çok enerjik. Sprout bir on dokuz yaşında olabilir.
I got the drip to make you slip.
Lou, Lou bir sekiz yaşında. O da sekiz yaşında.
Let the saving begin!
Ba, Buzz da can kurtaran am,
Only a fool messes with my pool.
ama Buzz'ın in, di, dinozor mu insan mı olduğu belli değil, o yüzden. Kendisi yaşlı da durmuyor. O yüzden yir, bir otuz, otuz iki yaşında diyelim.
Check me out. I got moves.
Fen, Fenge gelir. Fenge gelirsek Feng yirmi ve otuz beş yaşında gibi. Burayı artık biraz yaşlanmış komedi yapmaktan. O yüzden bir pek de yaşlanmamış aslında ama elli yaşında diyelim.
Oh, you went the wrong way.
Archie de bir dokuz yaşında.
È stato bello.
Chuck da Mortis'le ve Frank gibi yaşlı.
bin, bin yüz yirmi yaşı, yirmi beş yaşında gibi, gibi Chuck'ta.
Let the carnival of carnage begin!
Charlie yirmi beş yaşında.
Boom, ba-boom.
Miko bir otuz üç yaşında gibi.
까불지 마.
Melody bir yirmi bir yaşında olabilir. Lily'ye geldiğimizde kendisi yıllardır bir bitkinin inin için, içinde kalmış bir insan. Animasyonunu izlerseniz bilirsiniz. O yüzden bir yüz on sekiz yaşında diyelim Lily'ye de.
I always get my mark.
Crow'a gelirsek kırk beş yaşında gibi duruyor.
Surge Protector!
Surge yani o, o da pek yaşlı durmuyor. O yüzden kırk dokuz yaşında diyelim Surge'e de.
Claws of love.
Kit de bir,
Claws of love.
Kit de bir, bir on altı yaşında falan.
Dragon Breath!
Dra-, Draco'ya geldiğimizde de yirmi, yirmi üç yaşında falan.
Let your spirit soar.
Bo'ya geldiğimizde yani otuz hatta kırk diyelim, kırk yaşında Bo'da.
Repair, reuse, recycle.
Pam'e geldiğimizde de bir otuz dokuz yaşında duruyor.
Double trouble!
Bir, bir de bir yirmi bir yaşında gibi. yirmi iki hatta yirmi iki.
Warranty expired.
Griff de bir kumbaranın içinde. Kumbaraya sıkışmış bir adam. Sonuçta eldiveninde bir yırtık var. Kumbara mı kasa mı öyle bir şey. Ama yaşlı yüzünü bilmediğimiz için atacağım. iki bin iki yüz yaşında olsun Griff'te. Bu arada Griff'in gözleri sayıdanmış.
You try, you buy. Don't blame me. I just work for Mister P.
Gale, Gale da bir seksen sekiz yaşında. O da yaşlı bir dede.
Don't touch my scrapbook.
Colette bana göre o kadar da yaşlı değil. Saçını boyatmış sadece beyaza. O yüzden yirmi üç yaşında.
Out of my way, Greenhorn.
Bel, Bel de Bel bir kırk beş yaşında olsun. Ben artık bakamam daha fazla. Çünkü altın dişe dayanamıyorum.
Say hello to my little friend.
Lola da bir on yedi yaşında gibi. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Armed and ready.
Maisie yirmi iki yaşında olabilir.
Time to rally the troops!
Hank'in tankından çıktığında Hank biraz küçük duruyor. Ama dalga geçmeyelim ne olur. Ama yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi, yirmi sekiz yaşında diyelim Hank'e de.
I've got the recipe for destruction.
Bir bakalım. Yok.
Boil, boil, bake and destroy!
P Harold bir, bir öğrenciye benziyor.
O yüzden on üç yaşında diyelim. Siz, siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tara da insan aslında. Ama atacağım bu Tara'yı da. Gerçek yüzünü görsek atmam. Bir yirmi dokuz yaşında falan. Cin artık yaşlanmış. Milattan önce doğmuş bence Cin. Bence Cin bir on bir, on bir bin yaşında. mister P, P bir fermuarı var zaten. Arkadaşlar üç abone olunca gizem videosu gelecek. Gerçekten gelir. üç abone olduğumuzda gizem videoları gelecek. mister P bir, bir yirmi, yirmi bir yaşında olsun.
Useless.
Byron da seksen dokuz yaşında. Squeak genç duruyor. Squeak o yüzden bir, bir on altı yaşında falan.
Battle stations!
Ruffs yirmi üç yaşında.
Look at this primitive life form. <laughs> Pathetic.
Ivy, Ivy bir uzaylı. Ama çocuk da duruyor. Çocuksumsu bir görüntüsü var. Ama pek, pek de çocuk değil. O yüzden ben Ivy on, on dokuz yakışır.
Sorry, can't see you from up here.
Janet, Janet, Janet'a geldiğimizde Janet bir on yedi yaşında. Otis de bir yedi yaşında olabilir.
Come with me if you want to live.
Buster da otuz üç yaşında gibi.
Pain dealer, soul stealer.
Willow be, bir dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza hak ediyor.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Dog bir otuz iki yaşında. Spike bir on beş yaşında olabilir.
What's this?
Leon bir, bir on, on üç yaşında.
Sand Shroud.
Sandy bir yirmi iki yaşında.
And the burning continues.
Amber yirmi beş yaşında.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Meg sekiz yaşında.
All aboard the pain train! Woo-woo!
Chester bir yirmi altı yaşında.
Time for the shroom and
Cordelius vallahi bir sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz hak ediyor. Ve
Marine Mayhem!
Chen Chandler Ri Ri de bir yirmi üç yaşında falan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım yaz tatiliniz iyi geçiyordur. Herkese görüşürüz.